Merhabalar, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Var mı başka alternatif?
Kılıçdaroğlu var, Muharrem İnce var adaylarımız.
Geç onları boş ver. Bu ülkeye fayda gelmez.
Alternatif adayınız olmadığı için mi Recep Tayyip Erdoğan tercih ediyorsunuz?
Onlardan fayda gelmez.
Şimdi merhabalar, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yani belli bizim Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diye sorsam?
Yani nedeni yok. Yani her şey ortada zaten, görülen ortada. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Merhabalar, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben söylemesem olur mu?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? Kılıçdaroğlu biz gençlerimizin hakkında gelir. Bizi gençlerimizi biz gençleri destekler. Halkı, hukuku, adaleti, halk, hukuk, adalet, ben onu istiyorum. Onu istiyorum hani kurban olsun. İyi günler, ben de sana dilerim.
Merhabalar, sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Efendim?
Neden Kılıçdaroğlu?
Vallahi şimdi ilk başta şey olsaydı, Selahattin Demirtaş olsaydı, Selahattin Demirtaş, o da aday olmadığına göre Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyoruz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Çünkü ideolojileri daha mantıklı geliyor diğer ittifaklara göre.
Peki ikinci turda Recep Tayyip Erdoğan ve Kılıçdaroğlu olsa oyunuz kimden yana olurdu?
Kullanmam.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Reis.
Neden reis?
Reis.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip.
Neden Tayyip?
Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Yolumuz o. Yolumuz odur.
Herhangi bir nedeniniz yok mu başka?
Vallahi ondan iyisini bulamıyorum. Bulsam veririm.
Güzel bir aday olsa karşısında fikrinizi değiştireceğiniz mi?
Tabii, tabii. Ama bu şimdikiler değil. Yeni birisi çıksa, onun gibi yiğit olsa veririm. Dünyaya meydan okuyor adam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
yirmi senedir aklımızdan çıkmıyorsa tabii ki Tayyip Erdoğan.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Güven veriyor, söylediğini yapıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ondan başkasını tanımam. Hem imanlı hem inançlı hem halkına faydalı.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
İşte dürüstlüğüne, şinsine, inancına bağlı olarak. Evet.
Teşekkür ederiz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Arabada gaz pedal, çünkü gençlerle böyle daha çok e, ilgilendiği için böyle Z kuşağı. Yani ne bileyim ya, tam bir Cumhurbaşkanı adayı diyebilirim ya. Hani başka bir şey diyemiyorum. Sadece arabada gaz pedal.
Peki iki... <laughs> Peki ikinci turda Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan olsa oyunuz kimden yana olurdu?
O zaman Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Görüşürüz. Ya çünkü şeylik yok yani.
Peki.
Kemal Kılıçdaroğlu'nda bir başkanlık şeyi göremiyorum ben ya. Hani bir genç olarak. O kadar dinliyoruz, o kadar izliyoruz videolarda. Ama Muharrem İnce kazanırsa gençler olarak bakalım. Yeni Türkiye, yeni hedefler. Değil mi abi?
Teşekkür ederiz.
Buyurun gelin.
Söylemesem.
Olur, söylemeyin. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yollar yaptı, havaalanları yaptı, uçaklar aldı, tank top yaptı. Her şey, her şey, her Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu kıçını yıkamasını bilmiyor. Tayyip Erdoğan dünya lideri, Türkiye değil, dünyanın lideri.
Adayınız kimdir? Tekrardan sorayım o halde.
Tayyip başka yok, başka yok, başka lider yok.
Neden Tayyip?
Hepsi birbirinden gelip benim askerime silah sıkandan beraber oldu.
Ha, gelsin, gelsin.
Yok, araba geliyor anlamındaydı o. <laughs> Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan?
Öyle. Tamam.
Öyle. Öyle.
Güzel, öyle büyük lider.
Teşekkür ederiz.
Dünyada bir.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bu hırsızlar çok deniz konuş yeterli, yeterli artık.
Kılıçdaroğlu kim olacak?
Neden Kılıçdaroğlu?
Yeter artık, yirmi senedir.
Aynen. Kılıçdaroğlu'na devam.
Değil mi?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Yeter artık bu kadar. Eskidi artık, değişti. Bir yenilik lazım.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kim olabilir? Reis.
Neden reis?
Görüyoruz yani milletin farkını görüyoruz yani milletin algılarını dış güçlere mi teslim edek kendimizi? Vatan millet bayrak için.
Benim Cumhurbaşkanı adayım bu iktidar düşsün. Kim gelecekse gelsin artık. Bence en iyisi olur. Hayırlısı neyse olsun.
Aklınızda bir aday var mı?
Aklımda aday var. O aday da şu an içeride, Selahattin Demirtaş.
Onun haricinde bir adayınız var mı? Yoksa Selahattin Demirtaş kime önerirse onu mu seçeceksiniz?
Ee, tabii ki.
Selahattin Demirtaş AK Parti'yi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a önerse oyunuz ondan yana mı olur?
Ekrem İmamoğlu'ndan yana kullanırım. Ekrem İmamoğlu neredeyse oraya.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Mesela diyor ya Selahattin Demirtaş çıkarsa diyor oyumu ona verirdim. Peki Selahattin Demirtaş, biz Apo'nun heykelini dikeceğiz dediler. Siz niye itiraz etmiyorsunuz hanımefendi?
Biz sadece soruyoruz. Herhangi bir şey, bir fikre itiraz etmiyoruz.
Bak, bir ablamız, Bir dakika, bir ablamız var. Mesela şeyde seyrediyor, konuşturuyor. Diyor ki biz e, benim adayım diyor Selahattin Demirtaş diyor. Selahattin Demirtaş diyor haksız yere içeride diyor. Bir ablamız var sizin gibi röportaj yapıyor, diyor ki diyor Selahattin Demirtaş diyor bu haksız yere içeride diyor. O da diyor ki diyor haksız yere değil efendim diyor. Peki niçin diyor? Diyor ki biz Apo'nun heykelini dikeceğiz dedi. Peki siz niye itiraz etmediniz? Yani Apo'nun heykelini diken bir adam, demek ki bunlar hepsi P K K'lı burada. Geziyorlar aramızda yani.
Ee, Fikrinizi anlıyorum ama şöyle bir durum var.
Öyle değil mi? Mesela,
Ben sadece fikir alıyorum.
Yani,
Fikir sorgulamıyorum efendim.
fikir, Fikir alabilirsin.
Sorgu, sorgulamak bana düşmüyor. Ben sadece fikir alıyorum.
Tamam, Ama yani şunu söyleyeyim, yani Selahattin Demirtaş'mış, yani Kılıçdaroğlu'ymuş. Bunlar hepsi bir nevi yani örgüt ya. Yani ben Türkiye Türkiye'ye yakışmayan insanlar yani.
Aynen.
Öyle diyeyim sana yani.
Aynen.
Ben Tayyip'ten vazgeçmem kızım, Tayyip'ten.
yani Recep Amcam benim.
Tayyip'ten vazgeçmem ben.
Amcam benim.
Devleti
Tayyip'ten vazgeçmek.
Tabii canım ya.
Peki neden Tayyip?
Ya bugün
Efendim?
Neden Tayyip?
Neden Tayyip? Dışarıda o seviyesi var, içeride seviyesi var. Ya çok devlet adamı ya. Yakışan bir şey.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Benim dinime uygun, benim kriterlerime uygun, Benim memleketimi savunan, mazlumun yanında duran, anlatabildim mi?
Aynen.
Ne konuştuğunu bilen, bugün söylediğini yarın başka söylemeyen, anlatabildim mi? Ve memleketimizi gerçekten memleket yapan bir cumhurbaşkanıdır yani. Bugün dünya gıtbayla bakıyor o adama yani. Düşünün yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ben sizlere soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Hırsızlardan kurtaracağız. Ağzı duvalı hırsızlardan kurtarırsak memleketi kurtarırız.
Teşekkür ederiz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Yoluna girecek her şey de ondan.
Hemen soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Sizin kimdir?
Kılıçdaroğlu aynı aynı.
Sizin kimdir?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Başka lider yok ki.
Sizin neden Kılıçdaroğlu?
yirmi senedir memleketi, yirmi senedir çökertti memleketi.
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Deprem bölgesini görüyor musun sen hiç?
Depremi o yaratmadı ya.
Kim yarattı?
Allah'tan gelen bir afet.
Afet mi?
He.
Bize de gelecek. yirmi senedir deprem olalı, yirmi sene oldu, yirmi beş sene oldu. Nereye bir taş koydu? Köprü yaptı. Köprüler ko kopuğuyla yapıldı, kopuğuyla. Uçan köprüleri gördük. Gördük hepsini. Kıtlık geldi, pahalılık geldi. Ben bir simit alıp yiyemiyorum. Ben çocuğuma beş lira harçlık veremiyorum. Biz emekliyik. altı milyon aylık oldu.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ya ilk tur Muharrem İnce diye düşünüyorum ama hani bu oy bölümü olarak da düşünülebiliyor. Onun için hani ne olursa olsun oy günü, hani ben Muharrem İnce'nin de seçimden çekileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani, yani seçimin son günlerine doğru. Onun için ben Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Ya çünkü zaten Erdoğan gitmeli. Hani bu kesinlikle gitmeli. Artık bir başka bir çözümü yok. Bir çözüm aramak hani hani kazanacak adaya vereceksin. Bir şekilde bir değişim şart. Hani iyi yönetir, yönetmez. Ha, onu bilemem. Hani Kılıçdaroğlu adaylığını istiyor muydum? İstemiyordum. İmamoğlu veya Mansur Yavaş istiyordum. Daha çok İmamoğlu'nu istiyordum. Ama bir şekilde bu değişim şartsa, Kılıçdaroğlu da olsa o başa gelecek ki zaten kazanacak. Ben yüzde yüz eminim kazanacak. Artık çünkü insan, insanlar isyanda. En çok AK Parti'nin bulunduğu yer dersin, Bağcılar dersin, Esenler dersin. Orada bile insanlar artık isyanda. Bitti çünkü insanların hem maddi yönden çöktü, hem mülteci sıkıntısı var. Adalet, eğitim sistemi rezalet. Hani ben okula gidiyorum, okuldan geldim. Eğitim sistemi tamamen ezber eğitim üzerine. Hani bunlar her yönden gitmeli. Ha, bir ay önce deprem oldu. O da unutulacak. Bir deprem oldu. Depremin tamamen sorumlusu bunlar. Tamamen sorumlusu bunlar. Yani rezalet yani.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. İyi günler diliyoruz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü ortam artık çok kötü olmuş. Ben memleketim Adıyamanlıyım. Orada deprem oldu. altı gün sonra altı gün sonra onlar herkes enkazın altında kaldı. Yetişmesi gerekirken yetişemediler. Yetişemediler. Orada insanlar can verdiler. Benim memleketim bitti şu anda. Ha, memleketimde kimse kalmadı. Daha Tayyip'e ver, verecek laf var mı? Vermiyorum ben. Ben Tayyip'e vermiyorum. Ben İmamoğlu'na veriyorum. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na veriyorum. Ben Mansur Yavaş'a veriyorum. Tayyip başa bir daha gelmesin. İstemiyoruz artık.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan ablacığım. Başka hiç kimseyi tanımam. O kadar depremzedelere yardım etti. O kadar millete yardım etti. Yollar yaptı, köprüler yaptı. Hala da Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz? Görmüyor musunuz? Görmüyor musunuz?
Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Sizlere soralım. Sizin Cum- Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Bizim Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ya şimdi hayatta bu adam yirmi senedir başta Türkiye'yi ne hale getirdiği belli. Sonra tek rejim, tek insan, memleketi sana tek şey olmaz, tek reis cumhur olmaz. Biliyor musun? Bu padişahlık devri. Bu padişahlık devirler adamlar öyle bir ara pis Komatlar başa gelir, deliler başa gelir, manyaklar başa gelir. Böyle bir şey olmaz. İnsanlar birbirine düşüncerek birbirinin fikrine karşı yaparlar bunu. Reis Cumhurluk devleti idare eden budur. Devleti idare eden gençliktir. Gençliği yok etti. Gençliği okutturmadı. Bir şey etmedi, İmam Hatiplerine gönderdi. Hiçbir bilgi bir şey vermiyor çocuklar. Çocuklar öldü. Bu iş böyleyken nasıl olacak bu reis cumhurluk böyle? Olmaz. Kılıçdaroğlu gelsin birkaç gün milletle, eğer o olmazsa yine değiştirsinler. Sadece Kılıçdaroğlu illa her zaman başta kalması değildir yani. Milleti değiştirsen kimse, kim faydalıysa o gelsin. Onu yapsınlar. Bir kişiye bağlanıp da Allah'ın kaderi deyip de geçemezsin. Bu Allah'ın kaderine ilgisi olmaz.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz.
Yani bir şey değil.
İyi günler diliyorum efendim.
İyi günler.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce, başka da yok.
Neden Muharrem İnce?
Yok abi, dans yok.
Benim Cumhurbaşkanlığı adayım bu ülkeye faydalı olan, yararlı olan, bu ülkenin yani kıymetini, değerini bilen kim var?
Kimdir o?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Neden? Bu ülkeye baktığın zaman şimdiye kadar yani bu ülkeye ondan başka kim ne yapmıştı? Kim ne yaptı? Yani söyleyin bana bir kim ne yaptı ya? Yani birisi bir şey yaptıysa şimdi diyeceksiniz ki ya filan adam adaylığını koymuş Cumhurbaşkanlığı adaylığına. O şahıs nereli?
Tunceli.
Yani bu ülkeli.
Evet.
Bu ülkede bir yerlerde çalışmış, kurumlarda emekli olmuş mu?
Evet.
Maaş alıyor mu? Milletvekili maaş alıyor mu? Peki Cumhurbaşkanlığına adaylığını koymuş. Bu Cumhurbaşkanlığını tanıyor mu? Tanıyor mu?
Tanıyor çünkü.
Nerede tanıyor?
<laughs>
Nerede bir saygı duymuş da bir elini sıkmış? Söyler misin bana? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, orası kutsal bir makamdır. Osmanlı Devleti'nden beri orası kutsal bir makamdır. Oraya herkes gelemez, herkes oturamaz. Nasip olmaz yani. Ben zannediyorum ki Kılıçdaroğlu'da biraz akıl var, zeka var. Fakat o yanındakilerin de biraz akıl zeka kıtlığı varmış. Toplanmışlar etraflarına. Daha ne yapsın ya bu ülkeye, yani ne yapsın? Söylesin. Yani evine doktor mu gitmiyor? Yemek mi gitmiyor? Yani yoksula bir faydası mı olmadı? Yani her kesime bir faydası oldu. Daha ne bekliyor bu millet? Yani söyler.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için.
Yok söyler misin daha ne bekliyor? Cumhurbaşkanlığının makamını tanımıyor. Cumhurbaşkanlığına aday. Sağlık Bakanlığı makamını tanımıyor. Onu tanımıyor. Dışişleri makamını tanımıyor. İçişleri makamını tanımıyor. Peki bu ülkede neye bir aday olmuş bu? Yani bana söyleyin, bir yanı söyleyin, neden aday olmuş? Ben buna nasıl oy vereyim? Bu kadar milletimizi, efendim sağlıkçımızı, öğretmenimizi, jandarmamızı, polisimizi öldüren insanlardan kol kola gezecek. Ben gideceğim ona oy vereceğim. Var mı böyle bir şey? Ben bu ülkenin insanıyım, bu ülkenin. Vatan severim, vatanperverim. Ben şahsımı düşünmüyorum. Bu ülkeye ne yapılıyorsa onun sayesinde yapılmıştır ve daha da yapılacaktır.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için.
Heh, ben teşekkür ederim.
Diğer vatandaşlarımıza soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bunların yapamadığı için Kılıçdaroğlu. Nedeni mi var işte, tuz soktu, görmüyor musun?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Görüyordu ortalık. Ha.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Selahattin Demirtaş.
Kendisi aday değil biliyorsunuz ki.
Bilmiyorum, biz de bilmiyoruz ne olacak.
Onun haricinde bir adayınız var mı?
Var.
Kimdir?
Yani Cumhurbaşkanı şey var.
Recep Tayyip Erdoğan mı diyorsunuz?
Yok, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Benim Cumhurbaşkanı adayım şu andaki adayların arasında yok ya. Ben e, Mansur Yavaş'ı düşünüyordum ama onu çıkartmadılar. Koltuk sevdası yüzünden Kemal Kılıçdaroğlu'nu da buradan kınıyorum. Türk milleti Mansur Yavaş istiyordu ama sen koltuk sevdası yüzünden kendin aday oldun. Ve bu seçimi kaybetme ihtimalin çok yüksek. Şimdiye kadar bütün seçimleri kaybettin çünkü. Geçmişte bir örneğin var. Başarısız olmuşsun ama tekrar aday olmuşsun. Başarısız olan insan istifa eder ama sen tekrar aday olmuşsun. Şimdi nasıl olacak yani? Var mı bir şey? Yeni bir yeni bir alternatif bakın. Gençler yeni bir umut, yeni bir alternatif, yeni bir enerji istiyor. Dönüp dolaşıp ısıtıp ısıtıp aynı insanlar önümüze sunuyorlar ya. Bu ülkeyi bunlar kurtaramaz ki. Zaten bunlar yönetiyor. yetmiş beş yaşında bunlar. yetmiş beş yaşını geçmiş bunlar artık e, gidecekler, torunlarını sevecekler.
Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için. Merhabalar. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Bizim Cumhur adayımız Erdoğan'dır. Ondan başka bir aday yok.
Neden Erdoğan?
Erdoğan görmüyor musunuz buradaki bütün yerleri, hastaneleri, her şeyi yapan Erdoğan değil mi? Türkiye'yi Türkiye'yi yapan Erdoğan değil mi? Erdoğan'dır. Ondan başka bir lider yok. Bunlardan öbürler hepsi yalancıdırlar. Öbürler.
Teşekkür ederiz fikirleriniz için.
Allah'ına kurban, doğru söylüyorsun dayı.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Benim adayım da reistir.
Neden reis?
Reis zaten görün yirmi senedir yapılan yapılmayan hiçbir şey kalmadı. Her şeyi yaptı. Yani yapılmayan hiçbir şey kalmadı. Ben altmış beş yaşındayım. Yapmadım mı kardeşim? Ben inan ki yetmiş sekizde burada askerdim. Ben eve gittim, babam ölmüştü, haberim yok. Niye? Çünkü o zaman sıkı vardı, ihtilallar vardı, dışarı çıkma yasaklar vardı. E şimdi baksana, hele şu Esenler. Şuna bak ya. Esenler'in güzeline bak. Yani AK Parti olarak demiyorum. Reis de çalışıyor, Esenler Belediye Başkanı da çalışıyor, çalışıyor. dört yüz. Yani şimdi millet kalkmış şimdi diyor ki ben şu zamlandı, domates zamlı. Ya kardeşim domates şuna buna zaman değil ki. Türkiye'nin gelişine bak. Yani seni düşmanlar karşıda bekliyor. Yani avı bekliyor. Yani onlara niye bir fırsat verelim? Suriye'de senin şeyin var, orada var, burada var. İnsanlar bizi, değil mi kardeşim?
Aynen, aynen.
Yani millet bekliyor şey, domates yükseldi, patlıcan yükseldi. Şuraya yani gençler Z kuşağı yapmışlar. Z kuşağı kim ya? Z kuşağı dedin ki ne? Çalışsın, kazansın, yesin. Yani her şeyi bir evlatlara baba veremez. O evlatın rızkını Allah verir yani. on sekiz yaşından sonra ben verecek halim yok ki.
Domates fiyatı da seçimden sonra çok daha düşecek. Hiç ondan ondan da merak etmesinler. Çünkü hep bu oyun.
Sorun domates mi sizce? Sorun domates mi sizce?
Domates değil, gıda ürünlerin tamamı. Ama yükselttiler, bilerek yükselttiler.
Kimler yükseltti?
Amerikan uçakları. Bir saniye, Amerikan uçakları. Türkiye'de çok var. Teşekkür ederim.
Dış güçler Türkiye'yi etkiliyor mu yani?
Tabii ki etkiliyor, etkilemez mi?
Neden hükümet buna engel olmuyor o halde?
Neden hükümetin içinde de var yamyamlar.
Öyle mi düşünüyorsunuz?
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Hangisi hayırlısı olsun.
Kimdir sizin için hayırlısı olan?
Hayırlısı olan Tayyip.
Tayyip diyorsunuz.
He.
Neden Tayyip Erdoğan?
Seviyoruz yani.
Seviyorsunuz. Başka bir nedeni var mı?
Nedeni dünya devletlerine karşı bir lider, lider, lider.
Dünya lideri olduğunu düşünüyorsunuz.
Dünya lideri olduğu için. Yani pahalılık, pahalılık gel geçicidir. Pahalılık gel gelip geçicidir yani.
Pahalılıklar gelir, gelir geçer.
Gelip geçicidir fakat hele geçmez.
Dünya lideri kalıcıdır mı? Teşekkür ederiz.
Bir şey de hangi kanal?
Medya Ali.
Medya.
Cumhurbaşkanı adayım. Şimdiki başkan, eskimeyen başkan Tayyip.
Neden Tayyip Bey?
Devleti tanıdı, tecrübeli, pişkin.
Pek çok iftira var hakkında ama onların yüzde doksan dokuzu hep yalan, yakıştırma ve abartma diye düşünüyorum. Bundan sonra ne diyecektim? Bir şey daha vardı. E, Tayyip işte o güven, güven meselesi oldu.
Güve- güvendiğiniz için Tayyip diyorsunuz. Teşekkür ederiz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip.
Neden Tayyip?
Sayın Cumhurbaşkanımız çok iyi yönettiği için ve Türkiye'yi satmıyor. Üzerinden duran her şeyi yapan Tayyip Bey, seviyoruz onu. O diğer altı yedi masa bunlar hep oyun. O da bizim kardeşlerimizdir. Saygımız sonsuz ama altı yedi masa bunlar bunlar hiç kabul etmiyoruz. Ne bileyim.
Şimdi size soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Memleket karışmış. Kimseyi seçeceğimi bilmiyorum vallahi.
Kararsız mısınız?
Evet.
Sandıkta mı karar vereceksiniz?
Öyle görünüyor.
Şu an aklınızda bir aday yok.
Yok.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Selahattin Demirtaş.
Hapishanede biliyorsunuz kendisi.
Aynen.
Aday değil. Bunun haricinde bir adayınız var mı?
Var. Selahattin.
Selahattin Demirtaş haricinde.
Kimseye yok. Sadece Selahattin Demirtaş.
Aday olmadığı takdirde boş mu atacaksınız?
Aynen.
Selahattin Demirtaş kime önerirse ona mı kullanacaksınız oyunuzu?
Aynen.
Selahattin Demirtaş AK Parti'ye dese kullanır mısınız?
Hayır. Yok.
Sizin oyunuz kimden yana?
Selahattin Demirtaş.
Kendisi aday değil. Alternatif bir adayınız var mı?
Figen. Ona vereceğiz.
Tamam. Onun haricinde alternatif bir adayınız yok.
Yok.
Teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Muharrem İnce. <laughs> Duvar kağıdım bile Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Ben ülkenin ben ülkenin bilime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Herkes bir şeyler yapacağım diyor ama sonuç olarak yapacağı projeyi açıklayan tek kişi olduğuna inanıyorum. Ayrıca hepsinin kirli bir siyasi geçmişi var ama ben Muharrem İnce'nin kirli bir hayatı olduğunu düşünmüyorum siyasette, o yüzden Muharrem İnce.
Merhabalar.
Kılıçdaroğlu'nun hangisi kirli siyaseti var? Evet. <laughs> Söylüyorum ben de diyorum. Kılıçdaroğlu'nun hangi siyasi kirli?
P K K olarak görmediğini daha iyi açıkladı. P K K bile diyemeyen biri. İstiklal Marşı'nı okuyamıyor bile.
Kılıçdaroğlu.
P K K olan kim?
Kürtler de bu, bu ülkede vergi ödemiyor mu? Kürtler de bu ülkede vergi ödüyor.
Ver, vergi ödemiyor.
Biz vergi ödemiyor muyuz?
Ya.
Suriye, on milyon Suriyeli'ye tahammül ediyorsunuz da bu, bu ülkenin vatandaşı olan Kürtlere niye tahammül edemiyorsun?
Bir şey diyeceğim. Kürtler benim için
Askere gidiyor. Ben de vergimi ödüyorum.
Benim için Kürtler sorun değil.
Sorun için sorun, senin baban için de sorun.
ben Yanlış. Ben Kürtlere laf etmedim ki. Hayır, ben ben P K K'dan bahsediyorum. Siz
Söz hakkı verelim, size de döneceğim.
Ben P K K'yı eleştiriyorum. Siz ikisini bir tutuyorsanız zaten ben seninle konuşmam.
Kılıçdaroğlu'nun P K K ile alakalı hangi söylemi var? Hangi söylemi var?
Daha P K K bile diyemiyor. Bazı terör örgütleri görmediğini dahi söyledi. Ben bunları yanlış buluyorum. Ben Kürtleri ayrıştırmıyorum orada. Benim akrabalarımdan da Kürt olan var.
Saldıran kim idi?
O da P K K tarafından saldırıya uğradı. Her Kürt P K K...
Ben onları savunuyorum. Ben Muharrem İnce'yi tutuyorum. Bana AK Parti, bana AK Parti iması yapma, nefret ederim. Ben Muharrem İnce'yi tutuyorum.
Peki sana bir soru.
Mevcut, hükü, mevcut hükümetin yandaşı olduğu için terör değil. Hizbullah mevcut yönetimin yandaşı.
Savunmuyorum. Bana savunmadığım şeyle gelme.
Bir tutuyorsunuz ya, bu yanlış.
Tavrını net koymalı. Koyması kadar net bir tavır yok ortada.
İkinci turda Kılıçdaroğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan olsa.
Tayyip'in neyine vereyim? Asla vermem.
İkinci turda oy kullanmaz mısın?
Kullanırım. Kılıçdaroğlu'na veririm.
Kötünün bir iyisi. Ha?
Hiç bak, hiç Kılıçdaroğlu'na oy yok. Altılı masada bir iş yapamaz. Cumhurbaşkanı neredeyse biz orada yok. Hiç onlardan ne koy olur ne kasap olur. Buyur istersen ha onlara ver. Ne devlete ne millete hayır olmaz. Altılı masadan hiçbir memlekete hayır gelmez. Bir şeyler bir şey yaptılar mı? Yok. Hiç ortada bir şey yok. Hiç Türkiye batar gider Allah muhafaza. Hem de onların ne yaptığı bellisiz yani.
doksanlarda nasıl batırdılarsa şimdi de batırdılar.
He. He. Hiç ne, ne yaptılar ki?
Bir doksanlar yirmi sene öncesini bir düşünün, ondan sonra konuşun.
Onlar boşuna savun. Ne, ne yapılmadı
Dolar ne kadar? Altın ne kadar? Ha?
Yerlere geldi.
Nereye geldi? Biz biz G yirmide yirmi yedilerdeyiz be.
Beyinleri yıkanmış. Bunlar da beyin. Bunu Hizbullah'sınız işte, Hizbullah'sınız da Hizbullah'sınız.
Yıkamışlar. Sizin beyninizi yıkamışlar işte.
Tamam, sakin olun.
Yok yok.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Abla bence de. Neden Muharrem İnce?
Ya adam yapacak gibi ya, bir şans verilmeli bence. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'la olacak bir iş değil. Ülke gitti. Gitti bence yani. Kitap almaya çıkıyoruz. Sınav öğrencisiyim. üç yüz dört yüz milyon bir tane kitabı istiyorlar. Olur mu? Olur mu amca? Olur mu? üç yüz dört yüz lira bir kitap parası olur mu, test kitabı parası?
Vallahi şimdi var ya bak. Türkiye bak. Türkiye bir yerlere kadar geldi. Eğer altılı masanın eline geçerse, eğer şurada bana buralarda gezebilirseniz yemin ederim. Neden?
Bak ben de altılı masalı taraftarı değilim ama neden böyle düşünüyorsun? Neden? Düşünceni
Onlardan bir şey olmaz ki kardeşim. Sabah bir söylüyorlar, akşam bir. Ne konuştuklarından haberleri yok. Onlardan hayır gelmez.
Erdoğan'la yirmi sene önce konuştuğu şeyle şu an konuştuğu şey aynı değil.
Gibi geziyor, ne güzel. Şu güzelliğe bak. Ama onlar onlar gelirse dünya alt üstüne çevirir.
Duydunuz mu ne dedi?
Onlar ne?
yirmi sene önce.
yirmi sene önce Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği şeylerle şu an aynı şeyler tutuyor mu? Bir yüzüğüm var dedi adam. Ho seni
Şimdi yüzüklerin efendisi olmuş.
adam, Adam ne yapmadı ki? Türkiye'yi bak nelere getirdi, neler oldu.
Hani ne oldu?
Herkes bak.
Ne oldu? Gel girelim ya, şuraya bir girelim ya.
kırk milyarından geziyor cebinde dolu para dolu.
Kimde otuz kırk bin T L var amca?
Ne?
Kimde otuz kırk bin T L para?
Herkeste para.
Sizde var mı?
Bak yok.
Sizde otuz kırk bin T L var mı?
Dolu Allah'a şükür. Vallahi hangisi o adamın sayesinde, o billahinden hiç altılı masadan geç söyle hiçbir şey olmaz.
Sizde otuz kırk bin T L para var mı amca?
Adam doğru adam öyle kalacaklar. Hiç. Onlar dur benim isterse kızsınlar. Benim oğlumu dağlarda vuracak, öldürecek. Ben o ağlayacağım, şey edeceğim. O da girecek, onun yanına girecek. Ondan sonra Türkiye Allah muhafaza çok kötü olaylar.
Teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan neredeyse biz oradayız.
Size soralım.
Git istersen.
Merhabalar. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanımız Erdoğan tabii ki.
Neden Erdoğan?
Yani ablacığım baksana her şeyi yapıyor adam.
Ne yapıyor? Anlatabilir misiniz bize?
Yani köprüleri yapıyor işte, ne bileyim, her eskiden böyle değildi ülke. Bak amca doğru söylüyor. Şimdiki gençler bilmiyor.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Aynı aynı. Hepsi Tayyipçiyim.
Ta Neden Tayyip Erdoğan?
İşte Tayyipçiyim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan?
Tayyip şimdiye kadar iyi çalıştı. Daha ne çalıştı? Çok güzel çalışıyor. Ama şimdiye kadar ne yaptılar? Kim ne yaptı? Ne yaptığını göster bakayım. De ki şunu yaptı, burayı yaptı de.
Bu yüzden de Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hayır, onlar iktidara geldiği zaman onlar da yapacaklar. Yani şimdi iktidarda olan yirmi beş Senedir iktidar olan kim?
Ondan umut bekleme kardeşim.
Niye beklemeyeyim? Ya umut hiçbir zaman tükenmez. Sen umudunu kaybettiysen yaşama. Umudunu kaybettiysen yaşamayacaksın. Bak.
Şimdi her şey muazzam yerinde gel. Her şey muazzam yerinde.
İşte diyor çünkü niye diyeceksin bak.
Ama onlar gelirse dünya kırk sene geri gider. Altından kalkamazsın.
Görmüyor musun? on bir tane ilin, ilin depremini görmüyorsun. O depremi görmüyor musun?
E on bir tane ili gördük, gördük. Devlet mi yaptı?
Hayır.
Hayır, devlet mi yaptı?
Devletle iktidarı karıştırma. De, devlet başka bir şey, iktidar mı?
Depremi niye karıştırıyorsun anlamadım.
Niye karıştırıyorum? Şimdi ver, af çıkardı mı?
Niye yaptı? Hangi yapı çıkardı?
İmar affından bahsediyorum.
İmar affından bahsediyorum. Adam imar affı çıkardı mı?
Parayla ne alakası var?
Ne, ne alakası yok? Adamın bir sürü kat çıktı.
Sağladıkları yerine yaptı. Bir on bir sene vilayeti de mi yaptı?
seksen bir vilayetin hepsinde aynı şeyi yapmadı mı? Uygulamadı mı?
Doğru yeri diyor görelim. Vatanı, bu vatan için ne gerekiyorsa onu yapalım. Hayırlısı olsun.
Abi yeter, yirmi beş senedir bu adam ihtiyacı.
yirmi beş sene değil.
Bıraksın yirmi beş senedir yeter artık.
yirmi beş senedir de yapar. Eğer bu ülke iktidar gider gidiyorsa
Bir adam yüz yirmi beş sene yaşayamaz.
ya hemşerim Allah aşkına ya.
Doğrular yaptıysa eyvallah. Ama şimdi bir köprü yaptım, havaalanı yaptım diye.
Ya bir köprü köprü değil ya. Ya gözünü aç, gözünü aç. Ee, nerede yaşıyorsun ya bu Türkiye'de?
Sen görürsün.
Ya yirmi beş sene önce ne vardı?
Her şey vardı.
doksan dörde kadar su yiyordu, parasını ödüyorduk. Tayyip Erdoğan geldi iki yılda su sorunu çözdü. Bir de üstelik üç yılda İstanbul'da yaşayan beş nüfuslu insandan para almadı. Neredeydin sen?
Ne sürü? Ben buradaydım. Ben seksen yılından bu yana buradayım.
Ee, niye bundan
Nasıl haberim yok?
haberin niye yok o zaman? Doğruyu görelim. Katillerle yol yürümeyelim. Aklını başına al.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz fikirleriniz için.
Bak şimdi bir insanlara hakaret etmeyin.
Biraz da başkalarına söz hakkı.
Hakaret etmiyorum hemşerim.
Güzel konuştuk, keyifli konuştuk. Sohbetiniz için teşekkür ediyoruz.
Hakaret etmiyorum. Görelim doğruyu.
Ve Cumhurbaşkanı bile hakaret ediyor ya.
Bak biz hakaret etmiyor ya.
Şeref.
Şöyle geçiyorum amcam. Teşekkür ederiz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben önce şu arkadaşları iyice bir dinledim de birçoğunun beyni yanmış. Ciddi anlamda ne açıdan biliyor musun? Beyefendi diyor ya yirmi beş yıl önce hiçbir şey alınmazdı diye. Ya yirmi beş yıl önce benim babam, yemin ederim şahittim ya, yüz lira verirdi anneme. Pazara giderdi, bir aylık masrafını alırdı. Şu an yüz lira bir yoğurt kasesi alamıyorsun. Zihniyet aynı zihniyet. Adaylığa gelince de bak yanlış anlamayın. Herkesin düşüncesine saygımız el-, elbette sonsuzdur. Ama yok neymiş efendim, eskiden şu yokmuş, bu yokmuş. Ya şimdi neyiniz var? Sen şu an bir daire alabiliyor musun? Elinizi vicdanınıza koyun ya. Kim alabilir buradan bir daire? Ya kira veremiyorsun değil mi? Ya o beyinler yanmış yanmış. Allah'ın izniyle bunları toplu göndereceğiz. Buyur, dakika bir gol bir.
Peki adayınız kimdir?
Ya kendisi şu an tutsak. O yüzden söylemem bir anlamı yok.
O zaman belirsiz olarak ankete
Ya olursa Muharrem İnce olabilir.
Muharrem İnce. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.